Evet sevgili seyirciler, bugün efsane bir isim Müjdat Gezen'le birlikteyiz. Türkiye'de sanat deyince, tiyatro deyince akla gelen ilk isimlerden sanatın ve tiyatronun duayeni Müjdat Gezen Beyefendi. Müjdat Hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Müjdat Hocam, sizin hayatınızı okuduğumuzda e, Türkiye'ye verdiğiniz şeyler, yetiştirdiğiniz insanlar, biriktirdiğim dediğiniz insanlar gerçekten Türkiye'nin sanat dünyasına, kültürüne, edebiyatına çok şey kattınız. E, fakat maalesef şu son beş on senedir bazı sıkıntılar çekiyorsunuz. Türkiye'nin son dönemini biraz özetleyebilir misiniz? Türkiye'yi çok iyi tanıyan, bir yaşayan tarihsiniz aynı zamanda. E, ne değişti, neler oldu son beş on senede Türkiye'de? Bunu biraz özetleyebilir misiniz?
Evet, vallahi işte biliyorsunuz son yirmi yılda e, A K P iktidarı e, oldu. E, M H P onu destekledi ve iktidar oldu A K P. Fakat e, şu anda yapılan e, kendi yaptırdıkları oylamalarda filan da artık miadını doldurmuş durumda. Demokrasilerde olan şeyler. yirmi yıl çok uzun bir süre. Türkiye Cumhuriyeti'nde bu tarih hiç yok. Başka bir siyasi partiye hiç nasip olmamış bir şey. E o nedenle artık onlar da kendi görev sürelerini doldurmuş durumdalar. Halkın söylemleri ve e, oy kullanma düşünceleri de bu merkezde diyebilirim. Kendi yaptırdıkları anketlerde de e, düşük çıkıyor oyları. Sanıyorum önümüzdeki ilk seçimde onlar e, devredecekler yönetimi.
E, bu konuda, bu konuda ümitli misiniz?
İktidarı
E, yani yirmi senedir iktidardalar, çok yıprandılar, ekonomi berbat, e, adalet, hukuk, insan hakları, özgürlükler her şey yerlerde sürünüyor. Dünya ölçeğinde de e, birçok sıralamada iyi şeylerde hep en sondayız, kötü şeylerde en başlardayız. Fakat hala yüzde otuzlara varan bir e, destekleri görünüyor anketlerde. E, bu halkı çok iyi tanıyan bir insan olarak, insanları çok iyi tanıyan bir sanatçı olarak bu konudaki yorumunuz nedir?
bir iktidar seçim sistemiyle oynamaya başlarsa önümüzdeki seçimlere dönük olarak o kendinin şu andaki durumunu kabul etmiş demektir. Yani onun küçük destekçisi var. Mesela onun e, kendi yaptırdığı anketlerde Türkiye'deki baraj çok yüksek, yüzde on. Onlar yüzde yediye indirdiler.
Hı hı.
Zaten e, destekçisinin oyu da yüzde yedi. Ama onlara yüzde elli nokta bir lazım. İkisi bir araya geldiği zaman bazı küçük partiler bunları desteklese bile yüzde elliyi asla bulamıyorlar. Bu kendi anketlerinin verdiği sonuçlar. Artık zaten e, halkı o kadar kolay yakalayıp avuca almak, yani bir kere dini unsurlarla elde ettikleri özellikler bitti. Onları kimse yutmuyor artık. Ee, yeni önümüzdeki seçimlerde ben yüzde doksan dokuz olarak bakıyorum. O yüzde biri opsiyon olarak koyma nedenim de e, yüzde birlik bir ihtimalle söz konusu olabilir diye.
Evet. Siz on yaşında sahneye çıktınız, on yedi yaşında ilk profesyonel olarak maaşınızı aldınız ve altmış iki yıllık bir sanat hayatınız var. E, dolayısıyla e, çok sanatçı yetiştirdiniz, hocaların hocası durumundasınız.
Evet.
E, yetiştirdiğiniz birçok sanatçı şu anda başrol oynuyor dizilerde, sinemalarda, tiyatrolarda. Sanatçı, sanat dünyasını iyi tanıyorsunuz. E, maalesef bu dönemde sanat dünyası içinden de e, bu zalim iktidara, bu e, kötü yönetime destekler oluyor. Ve belki e, ona karşı, mağdurlara karşı onların yanında olma veyahut da işte iktidara karşı durma noktasında insanlar biraz geri duruyorlar. Bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Şimdi bu meslekteki, benim meslekteki insanlar dizilerde, filmlerde, T R T'de ekmek yiyorlar, yani para kazanıyorlar. Onlara ilkeler açısından değil ama mide açısından hak veriyorum. Yani çoluk çocuğuna bakan var, şöyle yapan var. Mesela daha açıkçası benim öğrencim olduğunu gizleyen dizi oyuncuları bile var.
Oo.
Vaktiyle deklare etmişler, biz M S M mezunu olmakla övünüyoruz demişler ama o kadar zor duruma getirilip o kadar sıkıştırılmışlar ki hemen e, kaçıyorlar oradan. Ben de onları hoş görüyorum doğrusunu isterseniz. Ama yakında hepsi değişecek.
Evet. Umuyoruz. Ben bu konuda sizi çok ümitli görüyorum. Ee, sizin e, gemicilik, kaptanlık e, lisansınız da var zannediyorum. Ve öyle bir metaforla e, anlatıyorsunuz. E, geleceğe dair ümitli misiniz?
Ee, vallahi hep de derim yani geminin gittiği istikamete bak, orada yalnız e, Kristof Kolomb'un gemileri yahut da korsan filmleri değildir bu yani. O sembolik bir şey e, dediğiniz gibi ama e, yani bunun sonu yok ki. O arkadaki dalgalar hep uskur dağıtır onları böyle. Bakarsın dümdüz olur ama biri o seren direğine çıkar ve kara göründü diye bağırır. İşte orada su vardır, ekmek vardır, umut vardır. Onun için e, ben şimdiden rahatlıkla diyebilirim ki kara göründü, ak bitti.
Evet. Ee, iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanı'na hakaretten dolayı soruşturma açıldı hakkınızda. dört yıl sekiz ay istediler hapiste kalmanızı. O dava devam ediyor mu şu anda yoksa beraat ettiniz mi?
Vallahi biz beraat ettik iki ayrı davadan da, iki ayrı mahkemeden de. E, fakat Cumhurbaşkanı'nın avukatları temyize başvurmuşlar.
Hmm.
Benim avukatım Celal Ülgen, e, oradan bir şey çıkmaz ama çıkarsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideriz diyor. Çünkü orada hakaret yok. Ee, işte herkesin bildiği gibi herkese parmak sallayıp haddini bil, haddini bilen diyen adam bize hakaret edince ben de sen haddini bil dedim.
<laughs> Çok güzel.
O söylemez zaten.
Evet. Ama sizin suçunuz çok büyükmüş. Yani anayasal düzeni yıkmak istiyormuşsunuz, doğru mu?
E haddini bil lafının içinde e, bunları bulmak çok zor değil.
Evet.
<laughs>
Daha önce bir doksanlı yıllarda herhalde e, hapse girdiniz. E, bu Nazım Hikmet'i övmek mi yoksa onunla ilgili bir meseleden dolayı onu anlatabilir misiniz? Ne kadar kaldınız hapiste?
seksenli yıllardı. Kısa süre yattık ama Kenan Evren vardı. Kenan Evren zaten Nazım Hikmet'i hiç sevmezdi. Ee, zaten Kenan Evren rahmetli artık ölmüş gitmiş ama normal e, bir adam değildi yani.
Sadece çok çok ciddi muhalefet yapan bir
Düşünce sistemi olarak tesadüfen Genelkurmay Başkanı olmuş. Ee, Ege Ordu Komutanlığı'ndan birdenbire beklemediği, kendisini de beklemediği, tıpkı Padişah Vahdettin gibi Vahdettin'in kapısını çalıp padişah olduğunu dediklerinde ya ben altıncı sıradayım daha bana sıra gelmedi diye zavallı çırpınmış ama yok padişahsın demişler. İşte o zaman Kenan Evren'e de Genelkurmay Başkanısın dediler. Sonra tabii e, rahmetli diyeyim hadi yani dar görüşlü, kapasitesi de o kadardı. Nazım Hikmet'i sevmemesi mesela onun meselesi ama Nazım Hikmet onu sevmezse bu önem arz eder bence.
Evet.
Şimdi öyle arkasından fazla konuşmak istemiyorum.
E, çok
Çünkü zavallı kendisini çok yıpratarak gitti yani.
evet. Belki bugün bugün zulmedenler de, bugün gadredenler de o şekilde ileride e, hiç hatırlanmayacaklar veyahut da tarihin kara sayfalarında isimleri olacak ama e, zannediyorum sizin gibi, Müjdat Gezen gibiler, Metin Akpınar gibiler e, tarihin altın sayfalarında cesur sanatçılar olarak yazılacaklar, ümit ediyoruz.
Vallahi ben öldükten sonra ne olacağını çok bilmediğim için pek de umursamıyorum yani. Yaşadığım sürece bu topluma, dünyaya, mesleğimle ilgili neler ekleyebilirim ona baktım hayatım boyunca. Ee, iyi bir insan olmak için çaba gösterdim. Ee, insan biriktirdim. Ama bunun dışında yani zaten tiyatro sanatçısıyım. Yazı yazıyorum. O yani çok önemseye, yani kendimi çok önemsediğim söylenemez yani.
Evet, bu konuda da e, çok mütevazisiniz gerçekten. E, Müjdat e, Gezen Sanat Merkezi'ni kurdunuz, yüzlerce, binlerce insan yetiştirdiniz, insan biriktirdim diyorsunuz. E, gerçekten bu toplum e, sizi unutmayacak. E, herkesin kalbinde güzel bir yeriniz var. E, geçenlerde e, Erdoğan giderlerse gitsinler dedi doktorlar için. E, yine e, Devlet Bahçeli de gidişleri olsun dönüşleri olmasın dedi. Fakat siz diyorsunuz ki kovsalar bile gitmem bu ülkeden. E, bu ülkeye sevdalısınız gibi. Nasıl anlatırsınız bunu?
E ben yani köklerim burada benim. Burada doğdum. E, bu halk beni, ben kendi kendime Müjdat Gezen olmadım. Bu halk aldı avuçlarının içine bir şeyler yaptırttı bana. Ben onların sayesinde bugünlere geldim. Şimdi e, pireye kızıp yorgan yakmak diye bir tabir vardır. Yani ona buna kızacağım. Ben artık gidiyorum diyeceğim. Benim kızım aynı şeyi yaptı çünkü.
Hmm.
Uğur öldürüldüğünde ben artık dayanamıyorum dedi ve gitti yurt dışına. Yirmi sekiz yıldır orada yaşıyor. Son yirmi beş yıldır Hollanda'nın başkentinde yaşıyor mesela. E orada demokrasi var. Bana diyor ki baba demokrasi Türkiye'ye geldiğinde dönüp ben de geleceğim diyor. Ve yakında kızım geliyor inşallah.
<laughs> Çok güzel. Bu ümidiniz gerçekten çok hoş. Ee, en son yazdığınız kitaplardan çok kitap yazdınız. Ee, bilmiyorum, en son otuz sekizde kalmıştım ben ama e, şu an kaç oldu bilemiyorum.
altmış küsür olmuş ama tam emin olun tam sayısını bilmiyorum.
Evet. En son yazdığınız herhalde Kendine Yalan Söyleme. Ee, bu, bununla neyi kastediyorsunuz?
Evet. E, e, tehlikeli bir şey insanın yalnız kendine yalan söylemesi değil, bir de kendini inandırması buna. Çok tehlikeli bir şey. Bizim toplumumuzda oluyor. Özellikle siyasette çok oluyor bu. Kendine yalan söylediğin zaman e, cezasını yalnız kendin çekmiyorsun. Toplum da bunu hemen ayna gibi e, yansıyor oraya. O nedenle çok dikkatli olmak lazım. İnsanlar, politikacılar yalan söyleyebilir. Ülkesinin çıkarı vardır, yalan söyleyebilir. Kendi siyasi çıkarı vardır, koltuğu vardır, yalan söyleyebilir. Ama kendine yalan söylemeye başladığında çok büyük tehlike başlıyor demektir.
Evet. Ee, bir önceki kitap olarak da normal olacak kadar anormal değilim diyorsunuz. Bu da ilginç bir başlık. Ee, bu konuda ne diyeceksiniz? Neyi kastettiniz?
Benim kızım Elif'in, e, Krishna'nın, Hintli düşünürün bir var, diyor ki sağlıksız bir toplumda sağlıklı olmak sağlıklı bir şey değildir.
Evet. Ee, evet, aynen öyle.
Biliyor musun?
Ee, yani herkesin deli olduğu bir yerde akıllı olmak herhalde problem e, yaşatıyor.
Normal, evet. Zaten çok normal olduğunu sanmak da anormal bir şeydir. İnsanlar, normallik çünkü görece bir kavram. Değil mi? Mesela e, Alaska'da eksi yirmi dört normal.
Evet, doğru.
İstanbul'da eksi yirmi dört anormal.
Evet, çok güzel, çok doğru.
Onun gibi.
Ayrıca bir de bu e, yapılan şeylerin daha sonra insanın kendisine dönmesiyle alakalı e, yapılan bütün iyilikler bumerang gibidir, geri döner diyorsunuz. E, yaptığınız hiçbir şey boşa gitmez.
Evet.
E, bunu biraz açabilir misiniz?
Doğru. E, gizli yapıyorsanız bu iyilikleri, eskiden Türklerin sözü var, sağ elin verdiğini sol el görmemeli diyor ya.
Evet.
Eğer eğer gizli yapıyorsanız, yani iyilik olsun diye de yapmamak lazım. Ya içinden geliyorsa insanın, ben annemden babamdan öyle gördüm. Bizim evimizde ona buna, konu komşuya, e, dar gelirli ailelere, biz de orta gelirliydik zaten, yapılan iyilikler diyelim, hadi madem iyilik lafı geçti, yapılan hareketler, jestler gizli yapıldığı zaman bir kıymet harbiyesi oluyor. Yoksa Ömer Seyfettin'in diğer, diyet hikayesine benzer. Hani kolun hırsızlık yapan bir çocuğun kolunu kesecekler. O da e, adamın kalfası. Kolunun diyetini ben ödedim. Kolunun diye ikide bir kafasını e, rahatsız ediyor çocuğun. Kafasına kakıyor. O da ustasının yanında böyle vuruyor baltayı, kesiyor, atıyor kolu, al diyetini, beni bırak diyor. Onun gibi yani fazla böyle iyilik yaptım filan gibi e, sözcükler çok e, hoş değildir ya. Gizli oldu yani olup da kafana bilmem ne çek, aman kimse duymasın şeklinde değil ama mesela benim huzur evim vardı.
Ama zaten evet.
Ben orada hiç röportaj yapmadım.
Niye? Oradaki insanlar orada yaşıyorlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? E onların özel hayatları bu. Onlarla e, fotoğraf bile çektirmedim yani.
Evet. Ama işte dediğiniz gibi bu oldu. Bumerang gibi bu yapılan iyilikler size geri döndü. Şu anda milyonların kalbinde e, yaşatılıyorsunuz.
Çok,
Milyonların kalbinde bir sevgili olarak duruyorsunuz.
çok.
E, gerçekten bundan daha güzel bir e, ödül olmaz herhalde. Çok ödüller de aldınız ama e, bu en güzel ödül herhalde insanların kalbinde olmak, sevilmek.
Bu sene Atatürkçü Düşünce Derneği'nin verdiği ödül de hoşuma gitti. Bir Uğur Mumcu ödülü verdiler. O hoşuma gitti. Ee, epey böyle mesela önümüzdeki e, sezon Adana Film Festivali'nin büyük ödülünü alacağım. O da e, bir belgeselim oynatılacak. O da güzel bir şey. Yani ödüller sanatçıyı böyle yüreklendirir, hoş olur filan, e, insanı mutlu ediyor. İyi. En büyük ödül seyircinin seni kucaklamasıdır. Finalde, ben artık seksen yaşıma geliyorum. Finalde o salonun ayağa kalkıp da seni alkışlaması, benim de dönüp onları alkışlamam, iyi ki geldiniz diye. İşte o alışverişin altmış iki yıllık birikiminin bir e, ödülü oluyor. O da beni mutlu ediyor.
Evet, UNESCO'nun da herhalde iyi niyet elçisisiniz iki bin yedi yılından beri. E, bu noktada da bunun da çok büyük bir ödül olduğunu düşünüyorum. Doğru mu?
E, e, tabii biz elimizden gel. Ben UNESCO için e, Türkiye'de en çok para toplayan adamım. Yani e, e, açık oturumlar, ya, e, şeyler, e, mesela bir resim e, çıkıyor piyasaya. Bir tane değerli kol saatim vardı. Bir balomuzda onu yüksek fiyatla sattık. E, gazete ilanı, UNESCO'nun, e, UNICEF'in gazete ilanı e, çıktığında benim resmimle adam çok varlıklıymış. Bize aşağı yukarı bir altı yüz bin, bir de dört yüz bin lira bir iş adamıydı. Toplam bir milyon lira bize bağışta bulundu. Ben de ona kendi yaptığım bir yağlı boya resmi imzalayıp verdim. Böyle yararı olan e, dünya çocukları ve bu ülkenin çocukları için, ki bu ülke mesela şu anda Ukrayna'nın çocukları ne kadar zorluk içerisindeler. UNICEF bunlara da el uzatıyor. Ben UNICEF için çalışmaktan mutluyum.
Evet.
Çok mutluyum. Onlar da benden hoşnutlar. Böyle yıllardır birlikte gidiyoruz.
E, çok güzel. Gerçekten e, bu yaşınıza gelmiş olmanıza rağmen hala okulda aktif hocalık yapıyorsunuz.
Evet.
E, bu çok çok değerli ve sizi zannediyorum sağlıklı ve ayakta tutan da e, bu mükafat, bu ödül oluyor, değil mi?
Sanıyorum çünkü onlar gençler, e, valla gençlerle, benim ustam Sadık Şendil vardı. Bana hep derdi ki sakın ha yaşlılarla arkadaşlık etme. Niye? Seni geri bırakırlar.
Hmm.
Ya abi nasıl olur ben yaşlanınca gençler? Evet dedi. Bak dedi ben yetmiş yaşındayım. Sen kaç yaşındasın? yirmi yedi. Seninle arkadaşlık ediyorum işte dedi.
Evet.
Gençlerle bu geleceğin, yani bu ülkenin de geleceği, dünyanın da geleceği gençler. Onları biraz el üstünde tutmamız gerekiyor. Şimdi Y kuşağı, Z kuşağı diye bir şey var. Ee, Türkiye'de de, dünyada da. E bunlar bizden çok ileriler. Yani ben onların yaşındaki halimi düşünüyorum. E, felaket ama evrim böyle bir şeydir zaten. Nazım Hikmet'in dediği gibi yani ben babamdan ileri doğacak çocuğumdan geriyim demiş.
Evet, çok güzel ifade etmiş e, gerçekten. E, siyasete hiç merak say- sarmadınız herhalde. E, Kültür Bakanı olmayı düşündünüz mü hiç?
Hayır, hem o kadar kültürüm yok hem de e, tiyatro yapmayı daha çok seviyorum. E, o zaman ağzıma gelen değil aklıma geleni söylüyorum. Çünkü siyasetçiler çoğu zaman ağzına geleni söylüyorlar ve bir süre sonra da söylediğinin tam tersini söyleyebiliyorlar. Ben bir sanatçı olarak böyle bir hareket yapsam, gel bakalım ya sen buraya, sen geçen gün daha kısa bir süre önce böyle söyledin, şimdi tamamen tersini söylüyorsun. Ben çok utanırım. Yani bu e, ideolojik olabilir, e, toplum yararına sosyal bir mesele olabilir. Ha, bugün söylediğinin gelişmiş olanını söyleyebilirsiniz. İnsan değişir ve değiştirir. Yani fikirler de değişebilir ama ben Nasrettin Hoca'nın bağlama çaldığı yerdeyim biliyorsun. Hoca böyle tutmuş bağlamayı hep böyle çalıyormuş. Karısı demiş ki sen yanlış çalıyorsun, ben gördüm bu eli böyle hep oynatıyorlar demiş. Hoca da demiş ki sen anlamazsın. Onlar benim bulduğum yeri arıyorlar demiş.
<laughs>
Ben bu yeri buldum, hoşnutum.
E, siz de bir şey çalıyor musunuz?
Darbuka çalarım güzel. <laughs> Darbuka ritimdir.
Ama
Hayat bir ritimdir ve hayat bence ana rahminde ritimle başlar. O cenin halindeki bebek annesinin kalp vuruşlarını duyar ilk ses olarak.
Nabız da öyle.
Evet, da, darbukatör Meryem'i hatırlıyoruz.
Bak,
Evet. <laughs> Onu hiç unutmadık. Ama siz e, çalıp çalışanlardan değil misiniz?
ee, yani ben enstrüman olarak çalmayı seviyorum.
<laughs> Bazıları hem çalıp hem çalışıyor olarak ifade ediliyor.
Evet.
Siz herhalde sadece...
Ha, tabii tabii. Yani toplumumuzda çok değişik kişiler e, var. Yani bu dünya e, son zamanlarda çok değişti. Mesela bizde daha e, kategori dışı söyleyeyim. Mesela çok büyük bir ekonomik sıkıntı çeken kitle nüfus olarak çok fazla bir, en az bir elli milyon diyebilirim yani. Çok çok fazla sıkıntı çeken. Buna mukabil e, hükümette görev alıp, devlette görev alıp aynı anda üç maaş alan kişiler var. Anlatabiliyor muyum? E, bunlar mesela e, o adaletsizliğin en üst noktasındalar. Ben öyle bir konumda olsam, siyasete girmez misin dedi ya, e, girmiş olsam da bana böyle bir şey teklif edilse çok utanırım. Hem başkalarının hakkını yemiş gibi olurum. Bir tanesinin aldığı maaş var bakan yardımcısı olarak, bir başka yerden de aldığı maaş var, bir üçüncü maaş daha var. Hepsini topladığınız zaman on ailenin asgari ücrette geçimine tekabül ediyor. E bu adaletli bir şey değil. Tamam, adalet yok ülkede.
Evet.
Ekonomik dağılım yok. Evet. Ekonomi zaten bitmiş durumda. Bize verdikleri örneğe bak. Bakan diyor ki, yani söylenecek bir şey değil bu yani. Avrupa'da en ucuz akaryakıt bizde diyor. Türk parası olarak söylüyor bunu. Evet. Ama Almanya'da euro kazanan, benim kızım Hollanda'da yaşıyor. Euro kazanıyor. E, abimin kızı İsveç'te yaşıyor. Euro kazanıyor. Onların kazandığı parayla kaç euroya arabasına benzin aldığına bir bak. Bir de bizimkine bir bak.
Evet.
Yani inanılır bir şey değil yani. Bunun mukayesesini yapıyor. Kimse de ses çıkarmıyor. Bugün yaşlıca bir kadın A K P yanlısıymış. Sıkıntı falan yok. İki tane alıyordum. Şimdi bir tane alıyorum demiş.
<laughs> Evet.
Nasıl olur ya? Yani iki ekmek yerine bir ekmek yiyorum artık diyor. Benim için bir sıkıntı yok diyor.
Maalesef bazıları da askıda ekmek bekliyor. Ee, çok çok kötü durumlar görüyoruz.
Ya,
Ben de buradan izlemeye çalışıyorum. Ee,
yaptık, halk ekmekten satın alıyoruz. Kapının önünde dar gelirlere dağıtıyoruz ücretsiz ama beş on dakikada tükeniyor.
evet.
Maalesef. E, yani bu ülke bu durumdayken e, muhalefetin yaptıklarını, sivil toplum örgütlerinin e, mücadelelerini yeterli görüyor musunuz?
Valla muhalefet şu anda altı parti olarak bir araya geldi ve e, sanıyorum e, iktidar olacaklar. Benim tahminim o yani. Eğer e, olamazlarsa önemli bir sıkıntı var demektir zaten ama sanıyorum bu iktidar gidici, kendileri de biliyorlar. Çünkü en büyük destekçisiyle A K P'nin oyu bir araya geldiğinde eğer bu sistem geçerli olacaksa yüzde elli nokta biri değil, en fazla yüzde otuz yediyi bulabiliyorlar en çok.
Evet. E, bu e, sizi de içeri atmaya çalıştılar ama e, atamadılar. Hamdolsun şu anda e, rahat bir şekilde sizinle röportaj, söyleşi yapabiliyoruz. E, on binlerce insan, K H K'lılar, e, akademisyenler, doktorlar e, bugün e, hapishanelerde, kadınlar, bebekler, hamile kadınlar hapislerde. E, bu e, muhalefetin geldiğimiz zaman K H K'lar çöp olacak tarzındaki görüşünü ne diyorsunuz?
Evet.
Bazıları biraz daha yüksek sesle söylüyor, bazıları biraz daha bu konuda çekingen davranıyor.
Vallahi mesela Grup Yorum diye bir şey, e, grup var. Çocuklarla devamlı uğraşıyorlar. Müzik yapıyor bunlar. Ben onlarla ilgili bir imza e, telefonuma geldi. İmzamı hemen koyabilirsiniz dedim. E, bu kalite kantite meselesidir. Yani rakamlar bazen çok e, umursamaz insanlar rakamları. Ama bir e, toplantıda bir gazeteci bizim Cumhurbaşkanı'na duyduğum kadarıyla şöyle söylemiş. E, Sayın Cumhurbaşkanım, ben sizin yerinizde olsam Metin Akpınar'la Müjdat Gezen'le uğraşmam bu konuda. Çünkü sizin yirmi milyon oyunuz var ama onların elli milyon seyircisi var demiş.
Çok güzel söylemiş. E, Müjdat Hocam çok teşekkür ediyorum.
Resim dondu galiba.
E, evet, ara ara donuyor. İnternet problemi oluyor galiba e, arada bir. Ama biz devam, devam edelim.
Resim
E,
dondu galiba değil mi?
tamam, şu an tekrar geri geldi. E, kapatmadan önce eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yo, teşekkür ederim. Ta Amerika'da, Amerika'da da yakınlarım var. Onlara sesimi duyurdunuz. Çok teşekkür ederim. Nurten var, o e, Los Angeles'te yaşıyor. New York'ta Cevdet var, çocukluk arkadaşım. Ee, Silikon Vadisi, San Francisco'da Uğur var. Çok yakın öğrencim benim. Radyo kurmuştu orada. Ve oradaki Türklerin hepsine e, sevgi, selam, saygı. Size de teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. En kısa zamanda da burayı da bekliyoruz. Burada da bir e, tiyatro sahneleyelim sizinle.
Yani dört beş kentte seksen sekiz yılında Yıldız Kenter'le birlikte beş e, kentte New York vardı, Washington vardı, San Francisco vardı, Newark vardı, e, Baltimore vardı. Oraları dolaştık ve oynadık. Güzeldi. Ondan evvel bir kere daha gelmiştim Amerika'ya. Kısa bir çekim yapmıştım orada. Gülümseyen, Smiling World diye bir film yapmıştım. Avustralya, Japonya, Afrika, Amerika'da da kısa bir sahne çekmiştim. Böyle beş kıtada yani. Ama artık on bir on iki saat yolculuk yapacak takatı kendimde bulamıyorum. O nedenle bütün e, buradan beni düşünen herkese sevgi, selam, saygı yolluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgiler, selamlar, saygılar buradan da size gidiyor. E, buradaki insanların da gönlünde çok önemli bir yeriniz var, mutena bir yeriniz var. Bunu bilin. E, çok tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, sevgili seyirciler, bir dahaki programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür
Hoşça kalın. Müjdat Hocam çok teşekkürler. Sağ olun. E, ağzınıza sağlık.
ederim. Sağ ol hayatım. Çok mersi.
Oldu. Buralardan bir isteğiniz olursa e, telefonum size.
Sağ olun.
E,